Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed arkadaşlar. Arkadaşlar kuşumuzu göstereyim. Akif susturabilir misin onu?
Hadi.
Arkadaşlar bakın kuşum bu şekilde.
Hmm. Bu istiyorum. Neyse. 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 Neyse.
Kamerayı düzleyeyim şöyle.
Neyse değil mi? Böyle demek. Böyle demek. Neyse. Neyse.
Gel.
Böyle demek. Bu mu? Bu
İn. Kon oraya aferin.
Bir de böyle bir şey yapma. Hadi buraya bak. Abi. O kadar kadar.
Ya Akif.
Abi benim de kalsın. Benim de çek. Abi benim de çek. Ya benim de çek.
Şimdi arkadaşlar kafese koyacağız arkadaşlar.
Abi ben.
Kafese koyduğumuzda videoyu başlatırım.
Ma devam edelim.
Evet arkadaşlar video başladı. Arkadaşlar kuşumu kafese soktum.
Gel buraya.
Bir dakika arkadaşlar.
Bak bir de kalktan kalkmıyor. Eşek.
Yemliğinden çekirdek çıkarttım. Şimdi diyeceksiniz bu yemlikten çekirdek yemez. Ya daha doğrusu bu çekirdek yemez. İzleyin şimdi. Bilmeyenlere gösterdim. Bu her şeyden yiyor arkadaşlar. Hmm, muhabbet kuşu yemi burada duruyor.
İşte arkadaşlar. Arkadaşlar ağzındaki yemeğini bitirdiğinde başlatırım. Evet arkadaşlar bitirdi. Şimdi muhabbet kuşu yemlerini arkadaşlar şu yemliği
Bir de masaj yapayım.
oradan aldığım Erzurum'dayken bulduğum kalamar kemiğini kafesin tellerine taktım. Arkadaşlar buralarda yemeğini yiyemediği için yemliklerini kapağını çıkarıp kafes içine taktım. Sen bir dakikalığına şuraya gelsene bir.
Ayağda düşer.
Bir çizgi film bu. Ne çizgi filmi? Larva. Şimdi gel benim paşam. Şimdi kon buraya. İstediğini yapabilirsin. Suya da yakınsın. Şu kalamar kemiği, şu gaga taşını ben bir düzelteyim. Ha arkadaşlar şimdi bu gaga taşı diyorsanız yanılıyorsunuz. Bakın şimdi bu, bu kalamar kemiği, bu gaga taşı.
Eksik misin? Eksik tipisi. Eksik tipisi. Davra yapma. Dur. Böyle yapma. Böyle. Böyle yapma. Abi, bir de çok güzel oluyor.
Şöyle.
Yeni filme başlıyoruz. Bir film yapalım.
Tut tut tut.
Hazır mısın?
Tut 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 tut.
Are you ready?
Yes.
Bu arada sevgili gençler, sevgili çocuklar, artık arkamızda yeşil ekran yok. Çok güzel bir arka planımız var. Şurada mazlumumuz falan var. Nasıl oğlum, böyle daha güzel değil mi? Daha güzel değil mi? Size de süper beğeni bekliyoruz. Ne oynuyoruz oğlum?
Red ball.
Görüşürüz abi. Ne gösterdi anlamadım ben.
Gördün mü orada?
Ha evet, orada gösteriyor.
Göstereyim mi? Bir daha yapacağım.
Ha öyle yaparaktan kaydettirtir oluyor. Biliyoruz canım biz bunu Red Ball dörtten zaten. Boss var mı acaba? Boss. Onu çok merak ediyorum.
Boss olsun istiyorum ya. Boss'u çok eğlenceli.
Söyle bakalım oradaki taşı yukarıya sağa doğru bir bakalım. Oraya değil. Oraya değil.
Orayı zaten ya.
Ama oraya götürüyorsun işte.
Kardeşime söylesem de şu yemiş büyüklese.
Al ne oldu? Ne olacak şimdi? Ver ver ver.
Yani bu suya, suya.
Dur, boğulacağız orada. Sıkıştım ben oraya ama.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı.
Ama sıkıştım. Sıkıştım. Ya ama sana dedim ki oraya değil dedim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Gittin oraya.
Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Hayır işte onu ayarlaman lazımdı. Bak şöyle.
Bakın dinleyin beni, bir daha söylüyorum.
Tamam ben sana göster. Hayır hayır.
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Şöyle saçma sapan gıcık sesler çıkartma oğlum ya.
Like atmayı unutmayın.
Nereden öğrendim bunları bilmiyorum ki. Gıcık gıcık tuhaf tuhaf sesler çıkar.
Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Aa, senin yüzünden oldu.
Bay bay.
Red Bull patladı senin yüzünden. Ne gıcık bir ses çıkartıyorsun öyle. Hayır.